Kızcağızımızın cildi biraz bozuk. Makyaj yapabilir.
Bu arada böyle ciltlere daha zararlı bir de makyaj.
Evet. Tamam bak bu anormal bir şey değil.
Açık yara gibi bir şey yok.
Dediğim şey bu değil bu arada. Bu şeyler başladı ya böyle kalemle artık hatlarına kadar çiziyorlar. İşte az önce izledik ya. İşte şeyin çukuru. Bu arada benim kulaklığım tam sesi vermiyor şu an arkadaşlar. Müziği kıs diyorsanız kısık lan zaten. Benim dediğim bunlar değil arkadaşlar ya.
Bulayım mı abi bir tane?
Bulsana bir tane. Bak bu kızın yüzü zaten güzel yani. Küçük burunlu falan. Aa, Fulya'nın gençliği lan.
Oha!
35 sene öncesi Fulya'nın. <laughs>
Lütfen abi.
Ah Fulya teyzem.
Ver bakayım bu neymiş?
Friends, welcome to the Power of Makeup channel. It's incredible how with the right hairstyle and makeup you can completely change your look.
Ablayı...
It's amazing that by choosing colors that suit you, you can create natural and beautiful look.
Oha! Kadın yattı araya dönmüş ya.
Let's see these mesmerizing before and after videos that show the magic of makeup.
Ya ablacığım bir sus ya.
You want somebody else, who am I to judge? I've been thinking.
Harbi hepsi Sibel Can oluyor.
<laughs> Demek bu Sibel Can makyajı bu.
Muazzez Ersoy Sibel Can.
Bu makyajı yapan abla Sibel Can'ı seviyor olabilir.
Ya yok, onun bir tekniği var demek. Hep aynı tonları ve tekniği kullanıyor. O yüzden benziyorlar. Baksana abi, bu gene Sibel Can oldu.
Oha, bu şey Zeki Müren oldu, Zeki Müren.
<laughs> Harbiden lan.
Harbi.
Oha, harbi Zeki Müren olmuş.
Bu şeyi demek ki Türkleri takip ediyor makyajı yapan. Oo.
Kim o?
Bunun cildinde bir rahatsızlık var ama.
Bir şey deniyordu abi bu beyaz şeylere.
Yok bu yanmış da ama yanma değil bu ya.
Pardon, unuttum.
Egzama mıydı?
Yok.
Egzama.
Yok, egzama değil bununki ya.
Hayır oğlum, egzama deri rahatsızlığı, başka bir deri rahatsızlığı.
Şimdi şey ne oluyor arkada?
Vitiligo, vitiligo bak çete yazdılar, vitiligo.
Albino değil lan.
Vitiligo ya.
Sedef, balık pulluluk fark etmez.
Oğlum hepsi Türk sanat musikisi. Böyle bir...
Demek ki bizim böyle.
Topluca son hallerini görecek miyiz acaba? Bu da Sibel Can olmuş.
Seni ya.
Gülben Ergen.
Seda Sayan gibi biraz.
Bunlar işte bak.
Benim attığıma mı baktın abi?
Evet.
Abi bunlar çok kötüler ya. Yani
Kötüler derken?
hayır şey dava açan vardı eşine.
Ya tam o Çin'deki olay işte, o çocukları bambaşka çıkıyor falan. Hiç mi görmedim makyajsız ya?
Oğlum kız şimdiden değişti zaten ya.
Dişlere ne yapacak acaba?
Gülümsemeyecek.
Lan bu bir dakika. Abi o surat nasıl o kadar inceldi ya?
Bant.
Bant takıyorlar.
Yapıştırdı mı görmedim.
Bant oğlum, koli bandı mı vurdu suratına?
Oğlum az önceki görmediniz mi videoda bantla yaptı?
Allah Allah.
Sonunda nasıl bir şey çıkacak acaba?
Bu işte.
Ya oğlum bu nasıl bir bant bu? Hangi bant bu?
Hangisi? Oha.
Bu olamaz bence ya.
Dolandırıcılık.
Çenesi gitti, yanağı gitti.
Abi bunlara bulaşmayacaksın abi. Bunlarda çok sağlam dolandırıcılık var.
Bir yandan içeriden de takviye aldı oğlum. Bir şeyler falan içti.
Ay, prodüksiyona bak.
Diş mi lan o? Ne o?
Gerçek olmayabilir mi?
Onların çeyizlerinde şey var. Çeyiz muhabbetleri bunu önceden konuşmuştuk. Çin'de mi nerede? Başlık parası yerine estetik parası veriliyormuş. Bilhassa çenelerine. Sivri çene yapabilmek için.
Oğlum törpülüyorlar mı? Nasıl alıyorlar o çeneleri?
Evet törpü ya. Dolgu yapıyor.
Evet.
İşte, törpülüyor, dolguluyor.
Abi o diş real değil bence ya bu arada. Takma bir şey koymuşlar oraya.
Bence de.
Abi bunlar kurt adam gibi geziyor abi.
Gözleri güzel ama şey değilse.
Oğlum bir bant nasıl bu kadar değiştirebiliyor ya?
Bant çeneden yapıştırdı gördün mü?
Evet gördüm de.
Vallahi dişine çıkardı o taktığı şeyi dişinden.
Aynen.
Yok bu
Sekter git. İmkanı yok bu arada yani.
dişi gitti yani baksana.
Çekiçle mi vurdun sen o dişine içeri soktun acaba?
Bak şimdi suratına bak, iri bir surat ya. Oğlum içiyorlar bunlara bire ya.
Vodka mı içiyorsun?
Ne o acaba ne o?
Vücuttaki suyu mu çektiriyorsun? Ne yapıyorsun?
Nasıl alıyor abi?
Oğlum ne oldu kız? Ya bu başka bir boyuta geçiyor.
Hayalete döndü abi.
Bu mimari amına.
Yok yok bak güzel olacak, güzel bak izle.
Abi
Acaba deri rahatsızlığı geçirmiyorlar mı abi bu kadar boyayla moyayla ya?
gözünü mözünü büyüttü.
Ya bu güzel olmadı bu arada.
Burnuna baksana küçücük.
Yemin ediyorum şunları yapacağına az önce baktığımız maskelerden taksın daha iyi ya.
Pahalı oğlum.
Yine çeneye baksana yine nasıl gitti. Banu Alkan'a benziyor bu da.
Yok ya.
Filiz Akın oldu.
Ne güzel oldu gözleri falan ama ha.
Bunlar beni beyazlatabilirler mi?
<laughs> Yok kardeşim senin.
Beni aldırsan oğlum 100 liraya.
Kanka senin götüne ay girse gene beyazlamaz.
Bak bak bak. Burnuna sıva çekmiş bak, sıva çekmiş. Parçalarını ayırıyor yüzündeki. Ya yok artık anasının ki ama ya.
Abi benim çok midem böyle kalkıyor bir şey oluyor bana bunları izleyince.
Oğlum ya kadın suratına kat atmış ya.
Burun söktü az önce ya.
Bir insan niye gözünü büyütür öyle ya?
Suratına kat atmıştı.
Ama öyle abi ya.
Olamaz. <laughs> Olamaz. Bir dakika. Oğlum yanakları büyüdü bir an. Bir şey çekti. Orijinal döndü kadın suratı.
Erkek olabilir mi?
Az daha silerse yüzü gideyim.
Muhittin abi gel 101'e falan gidelim. Basağa düşelim.
Yüz gitgide genişliyor.
Bak şunu merak ediyorum.
Abi bu erkek.
Bak bunların suratları şimdi ince gözüküyor ya. Bak şimdi bu kız da şişmanlayacak bak.
Direkt çeneyi bantlıyorlar abi ya galiba.
La hangi bant oğlum? Ben de deneyeyim. <laughs>
Kanka seni kurtarmaz kurtarmaz.
Ananı
Gözlerden bir şey söktüklerinde harbi çok kötü oluyorum.
Evet.
Bak gördün mü yanaklar? Tamam abi.
Bak gitgide şişiyor yavaş yavaş ha.
Hayır hayır, bant falan değil abi. O çizdiği hat yani nasıl bir boya uyguluyorsa ince gözüküyor herhalde abi.
Abi bu harbiden kızlar değişiyor da olabilir ya.
Allah Allah.
Bu kadar da olmaz.
Yok oğlum değişmiyor ya.
Evet abi ablası kardeşi mi? Bu nedir ya?
Erkek mi lan bu? Ha yok değilmiş.
Abi hiçbir kalem öyle göstermez ya, bence bir şey var onda ya.
Bu erkek bu arada ya.
Değil değil oğlum.
Erkek ya.
Bak şu işte bak yanaktan buradan gördün mü hat çekiyor falan.
Abi çekiyor da boyadığı yer yine o kadar genişlikte ya. O kadar nasıl daraltıyor, inceltiyor.
Oğlum aldatıyor işte seni o görüntü. Ton attığı için oraya. Bu mutsuz hayatından ama ya.
Evet bu bir
Ağza baksana.
yaparsanız yapına gelmiş.
Terso gibi bir şey olacak.
Bunun çenesi de incelmedi zaten.
Dur daha bitmedi.
Tipe bak.
Uah.
Bu o mu lan?
Irk değiştirdi tövbe.
Hayatı sevdi kadın.
Kadın mı lan bu?
Yok.
Bakayım bu abla ne yapacak?
Bu abla ölecek artık. Kaç yaşında?
<laughs> Abi bu abla.
Yok, genç oğlum bir şey yok.
Bu 40 küsür filandır ha bu arada.
Ya savaş görmüş sadece.
Kiki falan.
Aynen Battlescape. <laughs>
Velvar.
Çok enteresan ya.
Allah Allah.
Bak bu kızın aslında hatları düzgün bak. Bu kız çok güzel olur.
Kız zaten güzel ki.
Ya kız güzel zaten.
Abi ameliyat görmüş, bu çektirmiş, mektirmiş, bir şeyler yaptırmış.
Maşallah.
Cildi kötü bu arada.
Adnan Oktar kızı olur bu.
Bu cildini kapatma mevzusu bu.
Bu kediciye döndü aniden.
Abi çok.
Daha iyiydi eski hali ya.
Gözlere baksana.
Aynen. Adnan Oktar bu ya direkt.
Bunun kedicik oldu harbiden ya.
Bak ha şişman bir Asyalı bak.
Heh, ne kadar daralacak.
Bak şimdi izle. Hat çekmeye başlayacak yanaklarına, bekle.
<laughs>
Abi kendini Casper yaptı bu.
Dur dur, o biraz öyle yapıyor ki işte üstüne işte yeni yüzü çizebilsin diye oğlum.
Tuvali restartlıyor, anladın mı? Arka planı siliyor.
Değişti abi. Kadın değişti.
Abi ya. Kadın değişik abi bu.
Hayır, burada
Çeneye bak.
Değişik değil oğlum.
Ben kadınların değişmediğini düşünüyorum.
Bir geri alabileceğim mi abi?
Değişmedi ki bu arada yani.
Çeneye bakacağım ya.
Aynı ya. Ne?
Yok, çeneye bakacağım, çeneye. Nasıl inceltiyor o kadar?
Çapraz ve önüne saç koyduğu için sen anlamıyorsun.
Ha, inceymiş zaten bununki.
Evet zaten kakül attı.
Evet, yandan bakıyor bir de.
Saçları da indirdi. Yanak 50-60 gram gitti zaten.
50-60 gram dediğimizde bir döner porsiyonu kadar var.
Tabii. Bir döner, bir dürüm bitti oradan. Bir sağdan bir soldan.
Ama mimik kalmıyor hiç ha. Hiç kalmıyor.
<laughs> Senin derdin ne olsun amına koyayım.
Gerçekten bulmuş o.
Ah siktir, göze bak.
Abi bir denize girdiğini düşünsene manitayla.
Nasıl olabildi bu ya?
Aşkım ben girmeyeyim ya dedim.
<laughs> Aşkım regliyim. Denize
Yemin ediyorum Akdeniz'in o tuzlu suyunda hiçbir şey bırakmaz ha.
Daha güzel oldu lan kız. Ama silerken yanlışlıkla kaşı da alıp götürmüş oğlum. <laughs> Kaşı da kalmamış. Şu hayatı sorguluyor bak amına koyayım. Kameradan 5,5 dakika hayatı sorguladı bak.
Ne yapıyorum ben burada?
Ya bunlar trollüyor. Dişmiş takıyorlar. Bir şey yapıyorlar ya.
Evet.
Bu az önceki kızın aynısı zaten. Ya da o kızın dişi harbiden böyle yani. Ya buradan buraya nasıl geçiş yaptın ya? Bak şu içtikleri şeyi ben de istiyorum oğlum. Bir şey içiyorlar habire fıkır fıkır.
Abi bu şey olabilir mi? Bir akım falan olabilir mi?
Dişi arkaya atıyor herhalde.
Hani şunu içtim falan.
Aynen akım gibi bir şey olabilir mi?
Ya da bir şey satıyor abi bak hep bu işti çünkü. Satıyor, anladın mı? Millet kazık.
Oğlum üzerinde marka bile yok ya. Aa bant taktı, bant taktı bak.
İşe bak şey.
Yüzüne bant taktı.
Baksana abi.
Harbi nasıl bir bant bu ya?
Koli bandı diye dalga geçtik. Harbiden koli bandı yapıyor.
Harbi yok.
Harbiden bantlı bak içiyor. Hop bantı yapıştırdı gördün mü? V surat.
Dişler harbiden fake ya.
Abi krema falan sıkıyorlar ya.
Ya dişler takma ya.
Bak dişi çıkarttığı nereden belli? Şu an ağzında değil diş.
Evet.
Baksana dudaklarına.
Vallahi arkadaşlar bilmiyorum da yani kanmayın.